Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün TwinChakrams ekibi olarak Heroes of the Storm oynuyoruz. Heroes of the Storm'un bugünkü haritası Garden of Terror. Garden of Terror neydi? Hemen kısaca hatırlayalım. Oyun gece olunca belli şu çiçek adamlar çıkıyor. Bu çiçek adamlara Shamblers deniyor. Shamblers'ları kesiyoruz. Seed'leri topluyoruz. Topladığım seed'ler 100 olunca şu ekrandaki büyük canavarı kontrol edeceğiz. Seed'leri topladıktan sonra 100 olduktan sonra canavarı kontrol edebilmek için 1 dakika süremiz var. 1 dakika içinde seçemezsek canavar gidiyor, yok oluyor. Ve bugünkü hero'muzun ismi Brightwing.
The battle begins shortly, heroes.
Mount yok maalesef. Onun dışında skill'lerine bakalım. Nasıl o skill'lerine bakmadan çıkıyorduk neredeyse. Q'su şöyle alana bir ne atıyor?
The gates shall open 10 seconds.
Alev atıyor. W'su koyuna işte polymorph. E skill'de takım arkadaşa veriyoruz.
5,
Kalkan gibi bir şey.
3.
Z'sini hemen gösterme şansı bulacağız.
Fight! Spread my spore.
Nereye gidelim? Aşağı gidelim.
Help our ally.
Z'si mount'u yok ama takım arkadaşımıza ışınlanabiliyoruz. Çok rezil bir combat yaptık tabi. Gene benim yüzümden. Talent'lara bakalım hemen. Damage gidebilirsiniz. Çok güzel damage yapabiliyorsunuz ama support rolünde oynuyoruz. Range support tabi ama yes. Supportlar da damage oynayabilir. Kerrigan biraz yavaş ya. Kaçarsın. Ah ah ah. Bir vuruş. Trait'inden bahsedelim. Trait'i her 5 senede bir heal çekiyor. Heal wave'i.
Heroes, night will fall in just a few moments. I hope you're ready.
Bakalım bakalım bakalım. Zeratul buralarda. Oh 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 oh.
Slaughter them all!
Ve gece oldu.
My seeds!
Kerrigan buradan ayrılmazsa ben hiç ayrılamam. Kerrigan gidebiliriz yani istediğim vakit.
Ve stun'ın aslında damage'in yolunu engellemesi de o ayrı tuhaf. Zeratul neredesin? Kaçtı mı cidden? Aa, o Sergeant Hammer gelmiş. Ne yapıyorsun Sergeant Hammer ya? Çalıların arasından dalır mı tankla? Hadi dedik. Hadi dedik support gidiyoruz. Normalde Envenom vermeyi çok seviyorum. Envenom güzel damage sağlıyor. Bayağı güzel damage sağlıyor. Burada kaç olduk? 5 mi? Çok güzel. Oh, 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 oh. Ah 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 ah. İki defadır bir vuruşta kaçtılar. Karşı tarafın bizden daha çok şey var tabi. Ve tabi bu alan stun'ı da iyi yakalandım. Çok güzel oldu. Kerrigan alırsın. Ya da alamazsın. Ah ah. Ah, 2'yi bassam belki birazcık daha hayatta kalabilirdi. Bu ne? Bu eleman ne yapıyor ya? Illidan. Bribe. Şu bribe'ımız 2 olsun da bir önce Merc kampına gidelim. Karşı taraf almamış. Çok güzel. Hemen gelelim buraya. Nerede? Asist. Çok güzel. Birini de çıkardık aradan. Hayır. Aa, Zeratul. Hemen blinklendin. 7 level talent'ını seçmedik tabi bu arada. Bakalım. Bu talent aslında stun'dan çık ama şu daha iyi ya. Bir anda basıp trait'i manuel aktive etmek bayağı büyük olay. Sergeant Hammer. Get wrecked.
Kill confirmed. Harvest the result of your efforts, heroes. Bring my terror to life.
Ah be, ah be. Çok güzel.
Nice.
Yalnız şurada tohumlar var.
Why do you delay?
Şurada bir, şurada da bir.
No terror lasts forever. Nice.
Does. The terror shall sap the life from your enemy.
Gidelim gidelim gidelim.
Did that hero abandon the battle? Welcome back.
Birileri çıkıyor.
Now get back to work.
Alfa tabi. Beta'ya ve Close Beta başlayacak Ocak'ta. İnşallah daha düzgün olacak. Aa, bunu Garden Terror atamadık tabi. Bu tür bazı skill'ler bu tür bosslara atılamıyor. Ah ah. Zeratul kaçamayacaksın oradan.
More fertilizer. Excellent work.
Bam! 250 damage kafasına.
Fine.
Skill'i güçlendirmediğimiz halde böyle. Güçlendirsek bir de neler olur. Biz niye buraya geldik ki bu kadar? İleden. Haha.
Your terror is
Bunu ben seviyorum ama bu sefer bu maçta bununla gideceğiz.
person. Your
Bam, kim aldı? Evet, ben aldım. Ha ha ha.
that was daisies.
Zeratul az önce Brightwing öldü. Haha. Support Brightwing öldü.
Such a weak Kill confirmed.
Burayı bazıları saçma buluyor ama buraya bakın saniyede aldık markları ya.
Come.
Saniyede.
Kill the shaman.
Support için çok büyük faktör yani. Yani takım arkadaşlar belki konum dışıdır falan filan. Ya da şimdi takım arkadaşlarım yanında olmasına rağmen hani 5'inin de gelmesini beklemek yerine saniyede bam tek başına. Oh yalnız <laughs> yani bu olay <laughs> dördümüz için yürüdük resmen. Ve bu da heroic ability'miz olan Healing Wave'di. Healing Wave midir nedir artık? Bu Heroic ability'yi seçemedim.
Surgeon Hammer. Yanlış hareketler bunlar. Reset, cooldown resetleme, dokunulmaz olma, yürüme hızı arttırma. Üçü de çok sevdiğim talentlar bu hero için. Ama yürüme hızına gideceğiz. Bu oyunda yürüme hızı bence büyük faktör ya. Hani
Brightwing going, going, going.
mesela neyle neyi kastederiz ki? Karşı düşmana %20 yürüme hızı debuff'ıyla kendine %20 hızı arasında kararsız kalsam herhalde karşı tarafa slow'u seçerim. Yani slow büyük faktör bu oyunun. Çünkü skill'ler hep damage. Hep böyle küçük saniye miktar stunlarda. O stun veya slow süresini birazcık da olsa arttırabilmek büyük fark oluşturuyor.
You have enough seeds. The terror growing.
Ben döneyim. Zaten manam az. Az dediğim yarım ama olsun.
I am happy to agree.
The terror awaits.
Terörü kullanabilirsek kullanıyoruz. 3 tane skill var. E'sine basınca yürüme hızı kazanıyoruz. Q'ya basınca alana bir şey atıyoruz. Tohum gibi bir şey. Sardunya gibi bir şey atıyor, çiçek. Onun içinden geçen düşmanlar de polimorf yiyor.
Come, and with it, my children must rest.
Üste gidelim. Evet alıyoruz.
Your team has been cut down.
Ve aldık. Çok güzel.
Triple kill. Excellent work. Hero of the storm.
Oh, Heroes of the Storm sesini de duyduk. Heroes of the Storm sesine 20 tane takedown alırsanız ölmeden bu sesi duyabiliyorsunuz.
That's it. Keep it up.
Bu ne? Zeratul mu buradaydı?
We should take this mercenary camp.
Zeratul'u gördüğüme yemin edebilirim ya. Yani kırmızı bir logo çıktı direkt Zeratul'un tuhaf suratıyla.
Kill this hero.
The space is mine.
Choose a talent.
Hayır. Oh. Peki. Haha, Zeratul beni yakalayamazsın. Ya da yakalayabilirsin belki, bilmiyorum. Hadi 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 hadi.
Double kill.
Çok güzel. Aa, bu şeyi onlara verdik.
To agree.
Tüh. Targets are slowed. Dota oynayan varsa zaten bu polimorf hikayesi en başından beri şey veriyor zaten hani. Polimorf yiyen hedef slow yiyor ama burada slow vermiyor. Sadece skill atamayacak. Silence gibi bir şey aslında başlangıçta bu skill. Sonradan bu açılan talent'la tam Dota'daki, Warcraft'taki polimorf hikayesine dönüyor ve gerçekten mi?
Night falls, heroes. How I love the calm evening time. Death.
Nova'yı öldürmeyeceğim.
My plants are drunk blood.
Ha, öldürmedik. Nova'yı o konuda öldürmedik ya. Bitti ya. Bitti. Kazanma şansları yok yani. Bize kalp işareti gönderin. Hemen biz de kalp işareti gönderelim. Bu oyun içi bana kalp işareti gönderirseniz ben de size kalp işareti atarım. <laughs> Yollamayın oyun içi kalp işareti falan.
Okay, friend.
Bir B yapsam mı aslında? Şuraya bir gideyim.
This place is nice.
Tabii şimdi Nova'yı orada nasıl kurtardık? Kalkanımız var. Bir tane damage'leri bloklama skill'imiz var. Ultimiz heal. Ve tabii.
Yes, I will.
Ya Zeratul'un da oyunu bırakması lazım. Az önce ya Illidan seninle <laughs> uğraşamam ya. Hiç uğraşamam yani.
Brightwing going, going, going.
40 saniyemiz kaldı. Normalde burada ben Trial yardıma giderdim ama Trial zaten alacak ki bunu. Alır. Aldı.
Hemen ilerleyelim. Karşı tarafın terörüne karşı bizim terörümüz. Gel buraya. 570. Bak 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 bak. Direkt base yıkmaya gidiyor.
Now, don't get too comfortable. The infested will return again.
İyi, bir dakikamız var. Biz bu sırada şey keselim.
You've destroyed the enemy's terror.
Karşı tarafın push yapalım. Brightwing mi girmiş içine? Çok akıllıca. Çok güzel. Hadi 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 tohum. W'su bu arada <laughs> açıklamadım. Başta açıklayacaktım da unuttum. Böyle sarmaşık yapıyor. Alandaki kuleleri bağlıyor. Kulelere atak yapamıyor. Hadi hadi hadi. 8 7, ah olmayacak.
Your terror has been cut down.
İşte R'si sağlam demeye aslında bunun Heroic Ability'si. Heroic Ability'miz 20'de ne olacak? Two additional Novas. Bayağı sağlam damage çekecek. Bayağı sağlam.
You joy. Well done, heroes. Soon the golden terror destroyed.
Abi kontrolümü kaybettim ya.
Harvest the result of your efforts, heroes. Bring my terror to life. Your
Aha ya, nereye X attım? Rezillik.
I hurry if I were you.
Embrace your terror.
Gel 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 gel. Aa, havuzumuz gitmiş.
Night falls in 30 seconds. Are you ready for some amusement?
Kim burada?
Well done. The terror shall uproot your
Of, güzel. Sonlarda bayağı geriledim. Pek şey yaptım, <laughs> konuşmayı unuttum ya. Heyecanlı ileride kilitleniyorum. Aynen sürelim ya direkt. Base race'e gerek yok ya.
Slaughter them all! Take back my seeds!
Ha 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 ha. Zeratul hayır.
Kill confirmed.
Zeratul. <laughs> Ah.
Well fought.
Evet, bu da ilginç bir <laughs> bug oldu, ilk defa görüyorum. Karşı tarafın base'in canı az kaldı bu arada ama bu önemli değil. Zaten kazandık gibi. Kazandık gibi değil, kazandık. Ve neydi bu hero'nun tam ismi ya? Brightwing. Range support. Gayet eğlenceli. Yani ben Rhaegar'ı burada seviyorum ama yani bu da eğlenceli hero. Daha çok heal üzerine gidilebilirdi. Daha çok damage üzerine gidilebilirdi. Ama biraz ben ortası gittim yani. Ultisi bir heal ulti, heroic ability'si var, bir de damage olanı var. Biz damage olanı aldık. Çünkü fazla heal bir yerden sonra hiçbir işe yaramıyor. Yani şimdi nasıl diyeyim? Mesela son Zeratul'u aldığımızda heal veren ultim olsaydı ışınlanıp heal çakıyor kendine. O kurtarmazdı bizi orada yani. Çünkü hem trial ışınlanma range'imizde değildi. Gidebilirdik ama orada ulti knockback efekti var. Geri itmesi de büyük faktör. Öyle işte. Başka ne söyleyebiliriz? Yok, bir şey ekleyecek yok. Brightwing, Range Support. Onun dışında bir sonraki videomuzda başka bir hero'yla karşılaşmak üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.